Sadece hava gelecek hava.
Ama şey yapamazsın.
Ben de alayım mı yanağını?
Dur.
Aferin bak acımayacak anneciğim. Acıyan bir şey değil.
Aynen süpersin aferin.
Aferin sana bak gördün mü?
Acı mı?
Hayır acımıyor değil mi? Aferin. Aferin sana ya. Akıllı kızım. Derin abla oldu.
İyi misin?
Aferin sana.
Acı mı?
Su mu geldi ağzına? Pipet gibi yap buna.
Su mu?
Kapat dudaklarını. Dudaklarını da kapat. Ver bütün suyu.
<laughs>
Harikasın derin. Çok iyisin. Bitti mi su? Geçti mi?
Geçti mi su? Tamam geçmiş.
Bakalım.
Tamam abla yapacak şimdi, geçecek ondan sonra.
Acıdı mı?
Acıdı mı? Acımıyor değil mi? Gördün mü? Aç ağzını. Aferin sana.
Kocaman açman gerekiyor ama tamam mı?
Aferin benim kızım. O açılan bir şey değil anneciğim.
Prova yapalım.
Bak az önce yaptı ya.
Az önce, az önce yaptın mı? Az önce yaptım ya, aynı şey yapacağım.
Az önce yaptı ya. Aferin. Sana sürprizim var. İstediğin oyuncağı almaya gideceğiz. Tamam mı çıkınca?
Bak.
<laughs> Sürpriz.
Elsa'lar geliyor. Elsa geliyor Elsa.
Elsa. Tamam Elsa. Elsa dişin yapılsın bir de Elsa alalım olur mu? Nereye istiyorsun? Anlamadım. Ha örgülü. Tamam tamam olur anlaştık.
Aferin hadi.
Sen sözünü dinle tamam mı abinin?
Kocaman açman gerekiyor ama kocaman.
Kocaman aferin sana.
Yapamıyor musun yoksa?
Derin suya sürpriz. Elsa gelecek.
Derin, kocaman açman gerekiyor.
Ben de ufak bir video çekebilir miyim işlem sırasında video?
Aç ağzını. Aferin sana. Aç ağzını kocaman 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 aç. Bakın abisi ablası hiç böyle yok.
Derin, kocaman açman gerekiyor.
Siz hiç böyle çocuk gördünüz mü söz dinleyen?
Yok görmedik görmedik. Çok uslusun aferin derin. Hadi kocaman aç ama.
Çok usludur benim kızım. Çok uslandı. Önceden çok yaramazdı. Şimdi çok uslu çocuk oldu.
Kocaman aç derin, kocaman. Aa en büyük.
Aa, Elsa yapılıyor derin ya.
Kocaman.
Yoruldun mu?
Bir dakika daha. Çok güzel açıdayım şimdi bu açıyı bozma.
Aferin sana. Bundan sonra ne yapıyoruz? Şeker ve çikolata çok az yiyoruz, tamam mı?
Kocaman aç, kocaman.
Çok çok az.
Tamam dur iyi dinledim. Dinle. İyi misin?
Dinlen birazcık. Yoruldun. Acımadı değil mi? Bak hiç acımıyor gördün mü? Ama bir daha bunları yaşamamak için çürütmüyoruz dişimizi, tamam mı?
Aynen öyle.
Yoksa tekrar aynı işlem yapılır derin. Anladın mı? Yoksa yine tekrar doktor ablana, doktor abine geliriz. Ne yaparlar dişini? Hepsine yaparlar bu sefer. Bu sefer acır. Bak bu acımıyor. Anlaştık mı?
Hı hı.
Söz veriyor musun? Tamam sen sözlerini dinle ablanın abinin. Ben de sözümü dinleyeceğim.
Tamam mı? Yok içinde. Sadece suyu çekiyor bu.
Senin ağzındaki suyu alıyor.
Bak deneyelim mi? Bak yapalım hadi gel.
Hocam yine zorlamıyor ama değil mi öyle?
Hayır hayır çok normal. Ne çocuklar var.
Değil mi? Şükür yani çok şükür ki ikna ettik.
Yok ne çocuklar var.
Çok böyle iğneden korkan bir çocuk da değil.
Evet değil yani rahat yaptım.
Yani iğne, bebekken iğne yediğinde gülüyordu.
İçiyor hepsini gördün mü?
Çok rahat yaptım hani öyle zor bir şey yapmadım.
Bak hepsini içti.
Temennim iyi olsun hocam. Yok çürüğün tamamı temizlensin de.
Bir daha mı koyalım?
Çünkü çok zor bir şey. Onunla ben de acı çekiyorum çünkü.
Haklısın.
Ya yemek yemekte zorlanıyor.
Anneye göre aslında mesela öyle, böyle odalara çok anneleri almak istemiyoruz.
Hadi al bakalım şimdi onu. Onu ben tutayım, bununla sen çek.
Çocuklar çok kıyamıyorlar.
Neyi?
Tamam.
Ay, böyle çocuklara böyle işlem yapılmasına çok kıyamıyorlar.
Seni video... Tamam bak video.
Anneleri odaya almaya işte.
Onun sağlığı için ama onun için yani o rahat etsin diye ben yani onun acı çekmesine göz yumamam.
Aynen öyle. Tabii ki. İşte anne o, o yüzden.
Mecburuz.
Anneyi çok odaya alma taraftarı değilim aslında.
Çok farklı bir şey ya annelik gerçekten.
Ee, anne.
Anne baba olmak çok farklı bir şey. Herkesin fikirleri, düşünceleri gerçekten bir değil ama biz ortalama üç beş aydır ilerledi, büyüdü diyebilirim.
Gördün mü? Hepsini içti. Bir daha dolduralım mı?
Çünkü küçüktü,
Evet.
Dolduralım mı bir daha?
keşke en başından müdahale ettirseydim. Ben de dayanamadım dediğiniz gibi.
Yok, amputasyon olsun. Yani iyi bir şey, sıkıntı yok.
Ama baktım artık böyle ağlıyor, zorlanıyor.
Ağrı yapar.
Dedim artık bakmamız lazım. Çünkü bana söz verdi. Ben de güvendim ama kızıma abisi. Beni zorlamayacağını biliyordum.
Aynen öyle. Bak zorlamadım.
Değil mi Derin Su?
Ben ne yapıyorum ben?
Ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun?
Evet.
Bu bizim en güzel anımız ve hatıramız kalacak değil mi?
Yapalım mı bir daha?
Derin Su.
Tamam hadi. O zaman şimdi biraz yapalım.
Hadi gel yine Elsa yapalım.
Hadi gel devam edelim.
Yapalım yapalım tamam. Son kez yapalım sonra artık sen buraya otur olur mu?